Minik Ördek Mimo'nun Göl Macerası. Gölün kıyısında sabah güneşi suya yansırken, sessizliğin içinde bir hareketlilik başladı. Su kamışlarının arasında, yumuşacık sarı tüylere sahip minik bir ördek yavrusu dünyaya gözlerini açtı. Adı Mimo'ydu. Daha gözlerini tam açamadan, annesinin sıcak ve güven dolu kanatları arasında huzurla uyumaya devam etti. Yanında 8 küçük kardeşi daha vardı. Hepsi annelerinin etrafında bir daire gibi toplanmış, geniş ve berrak gölde birlikte yaşamaya başlamışlardı. Mimo'nun dünyası henüz küçüktü. Annesi, kardeşleri ve her sabah yüzlerini okşayan ılık güneş ışığı. Ama her geçen gün göl ona yeni sürprizler sunuyordu. Ördeklerin hayatı sabahın erken saatlerinde başlardı. Güneş ilk ışıklarını göstermeye başladığında, anne ördek yavrularını nazikçe uyandırır. “Hadi bakalım, yeni bir gün başlıyor,” der gibi peşine takar, göle doğru yavaşça ilerlerdi. Mimo için bu anlar çok heyecanlıydı. İlk defa suya adım atmak biraz korkutucuydu. Ama merak duygusu daha ağır basıyordu. Zaten ördekler doğar doğmaz yüzebilecek şekilde yaratılmışlardı. Mimo da kısa sürede suyun üstünde dengede durmayı, ayaklarını kibarca çırparak yüzmeyi öğrendi. İlk dalgasını hissedince gözleri parladı. “Ben bunu sevdim." Günler neşe içinde geçiyordu. Ördek yavruları suyun yüzeyinde oyunlar oynar, su bitkilerini ve küçük böcekleri araştırırdı. Mimo, bazen kardeşleriyle yarış yapar, bazen de suyun altına başını sokarak göl tabanında ne olduğunu anlamaya çalışırdı. En çok sevdiği şeylerden biri, suya düşen yaprakları takip etmekti. Hafifçe süzülen yaprakların peşinden gider, onları gagasıyla yakalayıp tekrar bırakırdı. Zamanla Mimo doğayı daha iyi tanımaya başladı. Çimenlerde dolaşan karıncalar, nilüferlerin üstünde dinlenen kurbağalar, gökyüzünde süzülen martılar. Her şey onun için yeni bir keşifti. Annesi ona sabırla doğanın dengesini anlatırdı. “Her canlının bir yeri, bir görevi vardır bu dünyada, yavrum." Ördeklerin ömrü genellikle 5 ila 10 yıl arasında olurdu. Bu zaman diliminde birçok yolculuk yapar, mevsimlere göre göç eder, farklı gölleri ve nehirleri keşfederlerdi. Ama Mimo henüz çok küçüktü. Uçmak, göç etmek, uzaklara gitmek için daha zamanı vardı. Önce büyümesi, tüylerinin sıklaşması, kanatlarının güçlenmesi gerekiyordu. Geceleri göl kıyısında sessizlik hakim olurdu. Ay ışığı suya vurduğunda, anne ördek kanatlarını yavrularının üstüne örterdi. Mimo da kardeşlerinin arasında, başını yavaşça annesinin tüylerine yaslardı. Ama uykudan önce mutlaka bir hikaye anlatırdı. “Bugün bir kurbağa gördüm. Suya pıt diye atladı. Sonra da zıplayarak kaçtı."
Kardeşleri bu hikayelere güler, "Mimo'ya senin anlatacak hep bir şeyin var," derdi. Zaman geçti. Mevsimler değişti. Mimo'nun tüyleri sarıdan kahverengiye döndü. Artık daha güçlüydü. Gölün yüzeyinde daha hızlı yüzebiliyor. Rüzgar estiğinde dengesini kolayca sağlayabiliyordu. Bir sabah, annesi onu göl kenarındaki küçük bir tepeciye götürdü. "Bugün farklı bir şey deneyeceğiz," dedi. Uçmayı öğrenecekti. Mimo biraz korksa da, heyecandan yerinde duramıyordu. Kanatlarını çırptı, dengesini sağlamaya çalıştı ve sonunda kendini boşluğa bıraktı. İlk başta hafifçe yalpaladı ama sonra gölün üstünde süzülmeye başladı. Rüzgar yüzüne çarpıyor, kanatları gökyüzüne doğru yükseliyordu. Ve o an Mimo anladı. Ördek olmak sadece yüzmek demek değildi. Gökyüzünü keşfetmek, dünyayı tanımak ve kendi yolunu çizmekti. Mimo'nun göl macerası daha yeni başlıyordu. Mimo artık sadece bir yavru değildi. O, gölün kıyısında doğmuş ama kanatlarını açıp göğe yükselmiş cesur bir ördekti. Uçabildiğini gördükten sonra, gökyüzüne her baktığında içinde tarifsiz bir heyecan hissediyordu. Her sabah güneş doğarken, biraz daha yükseğe uçmaya başladı. Gölde tanıdığı her canlıyı yukarıdan izlemek çok farklı bir duyguydu. Kardeşlerine de uçmayı öğreteceğine söz verdi. "Birlikte yeni göller, nehirler keşfedeceğiz." O günden sonra Mimo her gün daha uzaklara gitti. Ama akşam olduğunda mutlaka yuvasına döndü. Çünkü en güzel yolculuklar bile, sevdiklerinle paylaştığında anlam kazanırdı. Ve bir gün, rüzgarın yönü değiştiğinde, annesi ona yaklaştı. "Hazır mısın Mimo? İlk göç yolculuğumuza çıkıyoruz." Mimo derin bir nefes aldı, gökyüzüne doğru kanatlandı. Bu sadece bir başlangıçtı. Ve böylece Mimo'nun hayatında yepyeni bir sayfa açıldı. Göl kıyısında başlayan o masum hikaye, artık gökyüzünde özgürce süzülen bir ördeğin yolculuğuna dönüşmüştü. O, doğayı seven, merakla öğrenen, cesurca adım atan bir yolcuydu artık. Her son, yeni bir başlangıcın kapısıdır derler. Ve Mimo'nun macerası aslında daha yeni başlıyordu. Çünkü cesaretle atılan her kanat çırpışı, hayallerin başladığı yerdir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.